Son zamanlarda dünya gündemini meşgul eden BÜYÜK TÜRKİYE depremiyle ülke adeta kaosa bulandı. Her gün binlerce ölü haberleri, göçük altında kurtarılmayı bekleyen insanlar, yakınlarını kaybedenler ve canını kurtarmasına rağmen hayatta kalma savaşı veren depremzadeler. Bu olaylar yıllar boyunca Türkiye'nin hafızalarından silinmeyecek ve insanlar üzerinde derin bir travma oluşturacak. Bakanlık Gaziantep ve Kahramanmaraş depreminin 13 milyon insanı etkilediğini söylese de bu sayı bizim için sembolik bir rakamdır. Zira 7'den 70'e bütün Türkiye psikolojik ve fiziki olarak bu depremden etkilendi. Deprem dönemi ülkede milli yas ilan edilmiş, insanlar karanlık bir sessizliğe bürünmüştür. Deprem uzmanları özellikle bu bölgede yıllardır beklenen büyük bir deprem olduğunu bas bas bağırmasına rağmen bir boka yaramayan yerel yöneticiler durumla ilgili somut bir çalışma yapmadığı için bugün yaşanan depremin faturasını çok ağır bir şekilde halk ödüyor. Hem de canlarıyla. Bir yılını tamamlamadan yıkılan binalar Türk milletinin büründüğü karakteri en basit şekilde bizlere gösteriyor. 6 Şubat 2023'te merkez üssü Gaziantep olan 7.8 büyüklüğündeki ve 9 saat sonrasında merkez üssü Kahramanmaraş olan 7.5 büyüklüğündeki iki deprem on binlerce insanın ölümüne sebep oldu. Özellikle Türkiye ve Suriye'nin etkilendiği depremde Lübnan, Kıbrıs, İsrail, Irak, İran, Ürdün ve Mısır'da depremi yaşayan coğrafyalar arasında oldu. Mercalli şiddet ölçeğine göre deprem olağanüstü şiddetle gerçekleşmiştir. 10 ili etkileyen deprem altyapıları tamamen yok ederek ulaşımı zor bir hale sokmuştur. İnsanlar enkaz altında bırakın saatleri günlerce beklemeye başladı. Yetkililer ilk gün olayın ciddiyetini pek umursamasa da yükselen can kaybı ve tepkiler neticesinde ikinci gün işe daha ciddi bir biçimde yaklaştılar ve zahmet olmuş olacak ki bölgeyi ziyarete gittiler. Bilim adamları özellikle de Celal Şengör yayınlara çıkıp bas bas bağırmaya devam ediyor ve bu durumdan ders çıkarmamızı söylüyor. Zira beklenen İstanbul depreminin etkileri ne yazık ki günümüzdeki depremden daha yıkıcı olacaktır. Yaklaşan İstanbul depremi şayet gerçekleşirse daha yıkıcı bir tahribat oluşacaktır. Ülke gelirinin neredeyse yarısı İstanbul'dan karşılandığı için böyle bir deprem Türkiye'ye diz çöktürecektir. Bu yüzden yöneticileri işin ehli insanlarla beraber çalışmaya davet ediyoruz. Deprem bölgesindeki kilit ismin AFAD olması beklenirken Haluk Levent başkanlığındaki Ahbap depremin kilit isimlerinden biri oldu. Bu yüzden sosyal medyadan ve tanınan isimlerden derneğe büyük bağışlar yapılmaktadır. Koca koca bakanlar depremle ilgili konuda sanatçı Haluk Levent'ten bilgi alıyor. Şu an bu videoyu izlediğiniz an hala on binlerce insan göçük altında kurtarılmayı bekliyor. Tüm Türkiye'ye geçmiş olsun. Unutmayın, deprem değil bina öldürür.